Günaydın, günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim. TYT denemesinden çıktım. Hemen nasıl geçtiği... Ben bunlara geçen yıl girmemiştim. Yani şöyle söyleyebilirim. Bir süre sizin çözmüş olabileceğiniz ya da geçen yıl çözülmüş olabilecek denemeleri çözeceğiz. Çünkü Ekim gibi yenileniyormuş şeyler, deneme setleri. Öyle olunca da benim zaten çözmediğim denemeler gelenler. Çünkü hani kurumdan kuruma çözülen denemeler değişiyor ve ben 3, 4, 5 son provayı çözmemiştim. Ama gerçekten güzelmiş. Bence Türkçesi kolaydı. Sosyali de kolaydı. Bir tane felsefe sorusu hariç. Bir tane felsefe, bir tane coğrafya sorusu hariç. Matematiği zordu. Ben matematikte çok zorlandım. Çok sürem gitti. Fiziği zordu. Onun dışında da kimya ve biyolojisi de kolaydı zaten. Oralarda da çok hiç sıkıntım yok. Şöyle netimi göstermem gerekirse 105,5. Yani yanlış hesaplamış olabilirim. Eğer yanlışım varsa beni düzeltirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Yanlışlarımı da şöyle yanlış doğru olanların üstünü böyle direkt çizdim. Yanlışlarımı kutu içerisine aldım. Şöyle. Türkçenin sonlarına doğru zaten biraz kafam açılmıştı. Yani böyle dikkatim dağılmıştı. O yüzden mesela bu soru zaten E'yi okumamıştım artık. D'den sonra dedim ki tamam en mantıklısı A. Hani E'yi okusam gerçekten çıkıyormuş. Ondan sonra şu parçada gerçekten bunu nasıl yaptım dedim. Bunu doğru yapabilirdim çok rahat bir şekilde. Bu da aynı şekilde. Ya, yok, bunu gene E yapardım. Yani bilmiyorum. Öyle. Sonra sosyalde bir tane tarih yanlışım var. Evet. Bu gerçekten yanlış yapmamam gereken bir soruydu. Bu arada şöyle. Gerçi ilk sayfada göstermiştim. Coğrafyanın şu sorusu beni zorladı. Yani çok şeyleri bilmiyorum. Mevsimler, yağış, harita konuları falan. Ben de biraz sıkıntılı. Bu felsefe sorumu yanlış. Bir de bundaki gerçekten kavramları tinsel, empirik falan bunların hiçbirini hatırlamıyormuşum. Öyle olunca bunu da direkt geçtim hani. Onun dışında dinim de full zaten. Sonra matematiğe geldiğimiz zaman 9 tane boşum var. Matematik gerçekten beni zorladı. Hani Allah'tan sadece 9 tane boşum var. Biraz da yanlışım olsa gerçekten şey olarak kötü etkilenirdim. Çünkü geçen matematik kolaydı ve yine fullleyememiştim hani. Tam fulllemek gibi şu an bir amacım yok. Hala hatırlamadığım, bilmediğim formüller var ama neyse yani kötü gelseydi buna gerçekten üzülürdüm.
Bu da bir tane çıkmış soruya benziyor 2023'ün. Ama yapamadım. <laughs> O soruyu da yapamamıştım gerçi ben. Bir de şu öyle işte. Neyse. Zaten bu sorum yanlış. Bu sorum da boş. Diğerleri full. Ama şimdi size aptallıklarımı söyleyeceğim. Bu soruyu yanlış kodlamışım. Yani şöyle optikten de göstereyim hatta. Birinci soru Bursa normalde. Benim burada birinci sorum. Aa. Ya şeyde dijital optikte bu sorum yanlış gözüküyor. Sonra matematikte yok zaten. Dinde şu sorum yanlış gözüküyor. B yapmışım gibi gözüküyor. Sonra burada da sıkıntım yok zaten. Bu kadar. O iki sorum yanlış gözüküyor. Ona sinirlendim. Evet. Ve totalde de 105,5 net yapmış oldum. Siz girmiş miydiniz bu denemeye? Sizin nasıl geçmişti? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.